Arkadaşlar, bana sormuşsunuz ki moda tasarım üniversitede mi okunur yoksa kursa mı gidilir? Hangisi daha iyi sence? Arkadaşlar, bence sizin ne istediğinize bağlı. Yani siz diyorsanız ki ben Adidas'a gidip Puma'ya gidip orada onlarla işbirliği yapmak istiyorum, onlarla çalışmak istiyorum diyorsanız üniversiteye gitmelisiniz. Niye? Çünkü orada size diploma veriyorlar.
Size e,
Ve diplomayla işe alıyorlar. Öyle yani sertifikayla öyle kolay kolay giremezsiniz. Ama siz kursa giderseniz sertifika alıyorsunuz altı ayda. Yani düşünün ki iki sene ya da dört sene moda okuyanların siz e, daha hızlı bitiriyorsunuz onlardan. Yani altı ayda bitiriyorsunuz onu. E, sertifika alıyorsunuz ve ondan sonra küçük firmalarda çalışabiliyorsunuz. Ve e, diyorsanız ki ben kendi markamı yapacağım. Yani bana ne o senin o Puma'ndan Adidas'ından diyorsanız gidiyorsunuz, patentini alıyorsunuz abi. <laughs> Kendi markanızı bir isim seçiyorsunuz yani. Patentini alıyorsunuz. Zaten diplomaya ihtiyaç yok yani. Kendi markanızı öyle de oluşturabilirsiniz. Kalıbı öğrenmişsiniz. E, çizimi öğrenmişsiniz. Zaten kursta onu her şeyi öğretiyorlar yani. Biraz da tecrübeyle falan filan yaparsınız yani. Niye yapmasınız ki? E, bence kurs diyorum. Niye? Çünkü ben kendim de öyle gidip de büyük firmada çalışacağım diye derken ömrümü bitiremem abiciğim. Yani o yüzden ben kurs diyorum. E, yorumları da size bırakıyorum. Görüşmek üzere.